Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın Kurban Bayramı nedeniyle kutlama mesajı yayınladı. Başkan Gencan Akın mesajında şu ifadelere yer verdi. Kurban Bayramı manevi değerlerimizi derinleştiren, birlik ve beraberliğimizi güçlendiren, kardeşlik ve dostluk bağlarımızı pekiştiren özel bir dönemdir. Bu bayram dayanışma ve yardımlaşma duygularını en içten şekilde hissettiğimiz, sevdiklerimizle bir araya gelerek mutluluğu paylaştığımız kıymetli bir zaman. Bayramlar barışa, sevgiye, dostluğa ve kardeşliğe açılan kapılardır. Ancak sevgiyle sarıldıkça ve kaynaştıkça anlam kazanır. Kurban Bayramı'nda ailelerimiz ve dostlarımızla bir araya gelerek hasret giderecek, sofralarımızı ve gönüllerimizi paylaşacağız. Bu özel günde küslüklerin unutulduğu, büyüklerimizin değerinin bir kez daha hatırlandığı, dost ve akrabalarımızın ziyaret edildiği, çocukların mutlu edildiği, birlik ve beraberliğimizle samimi bir tebessüm ve içten bir kucaklaşmayla huzurumuzu büyütelim. Daha mutlu bir bayram geçirebilmeniz için dokuz günlük bayram tatilimiz boyunca çalışmaya devam edecek, Kurban Bayramı süresince de ihtiyacınız olan her anınızda yanınızda olacağız. Siz kıymetli hemşehrilerimin sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir bayram geçirmesini temenni ediyor, sevdiklerinizle birlikte keyifli ve güzel anılar biriktirmenizi diliyorum. Nice güzel bayramlara hep birlikte ulaşmak dileğiyle tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun.